Merhaba. Akita mühendisleri tarafından tamamen kendi yapay zeka modelimiz eğitilerek geliştirilen bu özel cilt bakım analiz uygulamamızla artık cildinizi çok daha yakından ve bilimsel bir şekilde tanımaya hazır mısınız? Yıllar süren Ar-Ge çalışmalarımızın sonucu olan bu sistem, gelişmiş görüntü işleme teknolojileri kullanarak cilt tipinizi ve ihtiyaçlarınızı detaylıca inceleyebilir. Öncelikle uygulamamızı telefonunuza indirin. Bunun için App Store veya Google Play'e girerek Akita Doğal yazın ve uygulamamızı ücretsiz olarak yükleyin. Uygulamayı açtığınızda ana sayfanın sağ üst köşesinde yer alan cilt analizi ikonunu göreceksiniz. Bu ikona dokunun. Karşınıza yapay zeka destekli cilt analizi ekranı çıkacak. Burada adım adım yönlendirmeleri takip ederek cildinizin fotoğrafını çekin veya galeriden bir fotoğraf seçin. Uygulama, cildinizin nem oranını, ton dengesini ve ihtiyaçlarını analiz ederek size özel bakım önerileri sunar. Analiz tamamlandıktan sonra sonuçları detaylı bir rapor olarak görüntüleyebilir ve önerilen ürünleri kolayca inceleyebilirsiniz. Hemen şimdi Akita uygulamasını indirin ve cildinize hak ettiği özeni göstermeye başlayın.